Aracımız iki bin on altı model Fiat Linea bir üç Multijet. Müşterimiz Bursa Teleferik'ten geldi. Araç şu anda yüz doksan bin kilometrede. Araç sahibimizin başlıca şikayet ve istekleri rolanti dalgalanması, araç içine pis koku geliyor, beyaz duman atıyor, yağ, yağ filtresi ve hava filtresi değişimi olarak şikayet ve isteklerini belirtmiş. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkartması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirini de yazmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olup bizlere destek olabilir. Kendinizi de otomotiv sektörüne daha fazla geliştirmek için bizleri takip edebilirsiniz. O halde videomuz artık başlasın. Öncelikle aracımıza oluşabilecek hasar ve lekelere karşı koruma altına alıyoruz. Bu araçlarda özellikle rolanti dalgalanması, pis koku geliyor denildiğinde kurum temizliği akla gelir arkadaşlar. Boğaz kelebeği, E G R, E G R borusu, E G R soğutucusu, emme manifoldu, M A P sensörleri, partikül filtresi başlıca sıkıntı yaratan parçalar bunlar. Kontrol amacı ile müşterimiz de burada boğaz kelebeğini söktük ve söktüğümüzde görmüş olduğunuz manzara bu şekilde. Boğaz kelebeği ne yazık ki tamamen çiğ yakıttan dolayı kurum toplamış. E G R borusu artık burada delikleri var arkadaşlar. Delikler yok. Normalde nefes alması lazım. Bunun sebebi de şehir içinde dizel araçları düşük devirlerde kullanılması. Yani bin bin beş yüz devirde vites arttırılması normalde ve kısa mesafe kullanılması. Kısa mesafe araç kullanacaksanız benzinli araç kullanmanızı tavsiye ederiz. Dizel araçlar genelde şehir dışı. Bazen bir de aracınızı yirmi dakika otobana çıkıp üç bin, üç bin beş yüz, dört bin bantlarında devirlerde kullanmanız lazım. Otomatikman kendisini temizliyor, partikül filtresini temizliyor. Şimdi işlemlerimiz kurum temizliği olarak başladı. Boğaz kelebeğimizi söktük. Devamında emme manifoldu, E G R borusu, E G R soğutucusu sökülecek.
Şimdi E G R borusunu sökeceğiz. Bir tane civatasını söktük. İkinciyi sökeceğiz. İkincisinin üstünde de şu iki tane rekor boru var. Şuradan civatasını söküp rekor boruları kenara çekip E G R borusunu komple dışarı alacağız.
Elektrik tesisatımız ayrılıyor. Linea aracımıza işlemlerimiz devam ediyor. Kral ne yapıyorsun şu an?
Şu an tesisata ayırıyorum.
E G R borusunun elma manifolduna bağlantı olan cıvataları sökülüyor. E G R kütüğümüzü söktük, çıkartıyoruz.
Şimdi şurada bir tane su hortumunun kelepçesi var. Bunu çıkarıp kütüğü komple dışarı alacağız.
E G R kütüğümüzü çıkardık. Kütük ne durumda?
Bu noktaya, bu noktaya E G R borusu buraya giriyor. Buradan çıkıyor, manifolda giriyor.
Hmm. Tamam. Tamam. Şurayı sökersin. Şurayı. İçini güzel yine temizle. E G R'mizi söküyoruz. Açtıktan sonra pislikleri göreceğiz birlikte. Boğaz kelebeğimiz temizleniyor. Tornavidayla tabii çok da hasar vermeden, hasar vermemeye de dikkat ediyoruz.
Bir de sağ sol.
Dikkatli bir şekilde. İşte görüyorsunuz çıkanları.
Tornavida yardımıyla çıkardık. Bayağı bir zorlandık çıkartırken. İçindeki pisliklerden dolayı mı usta?
Yok, E G R'nin olduğu bölge o kadar tıkalı değil. Çevir, çevir, çevir. Heh, burası.
Evet.
Temizleyelim burayı. Bunun içini falan güzel yine temizleyelim. E G R'nin olduğu bölge o kadar.
Boğaz kelebeğimizi fırçalıyoruz. Spreyimizi de sıkıyoruz. Evet, şu anda sıktık. E G R kütüğümüz temizleniyor. Benzinimiz dökülüyor. İçi dışı her yeri temizlenecek. Evet, fırçamızla güzelce fırçalayacağız. Sonrasında balata spreyimizle temizlik işlemini bitireceğiz. Diğer parçalarımız da temizlenecek tabii ki. Güzel bir şekilde içini fırçalıyoruz. Manifoldumuzun arkasındaki havalandırma kütüğümüzü söküyoruz.
Burada abi. Manifolda iki tane saplaması var. Onları söktük.
Emme manifoldumuzun sıra cıvatalarını söküyoruz. Manifoldumuz sökülecek. E G R borusu temizleniyor. Tıkanık olan yerleri açıyoruz. Bayağı da tıkanıkmış. Çok da zarar vermeden tıkanıklığı açıyoruz. Şimdi havamızı tutuyoruz. İçinden çıkanları görelim. Şimdi de terlememizi yapıyoruz.
Arkadaşlar şimdi emme manifoldumuz sökülemiyor. Arkasında bir tane cıvata var. Daha önce bunu değiştiren kişiler, söküp de temizleyen kişiler cıvatanın kafasını bozmuş. Yalama olmuş şu köşede bir yerde.
Şu arkada.
Müşterimizle konuştuk. Şarj dinamosu, klima kasnağı falan sökülmesi lazım onun için. Müşterimiz sökülmesin dedi, üstüne temizlensin dedi. O yüzden de biz şu an sökmeden üzerine temizleyeceğiz. Ondan sonra boğaz kelebeğini, E G R borumuzu takacağız, toplayacağız aracı.
Manifoldumuz ucundan tornavida ile temizleniyor.
Görüyorsun değil mi?
Ucundaki pislikleri görüyorsunuz arkadaşlar, temizliyoruz. M A P sensörümüz temizleniyor. Manifoldumuzun sıra cıvataları takılıyor. E G R kütüğümüz bağlandı, cıvataları sıkıldı. Şimdi havalandırma kütüğümüzü takıyoruz. E G R ara borumuz takılıyor. Boğaz kelebeğimiz takılıyor. Bir yandan da Ali arkadaşımız mazot filtresi takılıyor. Ali de onu takıyor. Akü yatağımızı takıyoruz. Bağlantısını yapıyoruz.
üç tane on üçlük cıvatası var.
Akümüzü takıyoruz. Yağımızı boşaltıyoruz. Oo. Zift.
Çok kötü durumda.
Felaket durumda. Simsiyah.
Hava filtremizi söküyoruz, değişecek. Bir taraftan Ahmet'e dönelim. Ahmet, sen ne yapıyorsun?
Altına bez koy ki altına yağ.
Evet, hava filtremizin durumu değiştireceğiz. Yeni hava filtremizi Fuji marka olarak kullanıyoruz.
Keçeli. Keçeli olması daha iyi avantaj. Kopma yapmaz kolay kolay. Böyle sünger değil. Bak bu sünger. Her zaman keçe daha iyidir.
Evet. Yenisini.
Tamam, buna hava tut oğlum. Ondan sonra tak.
Havamızı tuttuktan sonra takacağız. Yeni hava filtremizi taktık. Güzel bir şekilde yerleştirdikten sonra kapağını kapatıyoruz. Cıvatalarımızı sıkıyoruz. Yeni yağ filtremizi takıyoruz. Yağımızı döküyoruz. Kırmızı antifrizimizi koyuyoruz aracımıza. İlk marşımızı yapıyoruz.
Bas abi.
Bakalım bakalım.
Tamam, gayet güzel.
Hiçbir sıkıntı görünmüyor. Gayet güzel. Aracımızın işlemleri tamamlandı. Hayırlı uğurlu olsun. Aracımızı müşterimize teslim ediyoruz. Müşterimiz de geldi zaten.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca eğer videomuz çok faydalı olduysa, sizin işinizi gördüyse hemen yorum kısmının altında süper teşekkür var. Buradan ufak miktarlarda bizlere destekler sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.